Oğlum Şeref.
Efendim anamı sikiyorlar.
Hani- Lan Şeref an itibariyle beş yüz bin dolarımız var.
Kaç. Kaç
Sikerim lan seni.
Banka ekledim şimdi. Lan ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim, hiç beklemiyordum.
Ben de.
Ananı sikeyim, hiç beklemiyordum.
Hayır ya.
Şeref. Adam sikti seni Şeref.
Uzayalım şuradan, uzayalım şuradan.
Adam böyle sikerler oğlum.
Uza şuradan.
Kayana.
Atla şunu.
Aha.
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 Aradığım yüz. Ya hadi oradan lan.
İşte bu.
Aradığım yüz diyor ya bir de.
Aha oğlum işte bu orospu çocuğu polis.
Lan!
Dur öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Dur öyle girilir mi amına koyayım? Sonraki niye kimse oynamıyor?
Senaryodaki abi, senaryodaki.
Senaryodaki.
Böyle. Yani.
Ha Berkay işte geldi.
İzledim.
Aradığınız adam. Berkay gel oğlum.
Aha.
Ben ben mazlum düşünmüştüm ama o da olur.
Buyurun başpolisim.
Ee, Aynen.
Çocuğu lazımmış.
Arıyorum mazlum bir saniye. Mazlumun numarası yok. Başka?
Mazlum öyle miymiş lan?
Hazırım.
üç, iki, bir, gayet.
Ananı. Dur bu olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Kestik, kestik.
Dayı ölsene amına koyayım.
Kestik, düşemedim.
Dayı
Kestik, kestik, kestik.
Aldım oğlum.
Bekle bekle dur dur. Bekle bekle dur dur biraz. Bekle biraz.
Alo. Alo. Nasılsın? Annen canım, ben annen.
Ha, iyidir anne, sen nasılsın?
İyiyim ben de, Can'la tanıştım. İyi ki göndermişsin. Çok tatlı bir çocuk. Can.
Beyaz Raptor.
Sus be evlat. Hadi bir daha bana bulaşma bakayım.
Anamın anam, Müfitçim oğlum nasılsın dedi. İyidir anne. Ödüyorum.
Allah kahretsin.
Başka açıklaması var mı? Anam daha zor orospu değilmiş diyeceksin değil mi?
Amca anan, anan elden gidiyor amca.
Sen şaka yapıyorsun. Anam mı?
Can ananı sikiyor olabilir hala.
Kız sen ne diyorsun? Çabuk anamı- Öyle mi yazmış?
O dedi, ben demedim. Yok yani ya- yapıyor, yazmıyor.
Ara çabuk anama sür.
Allah. Anana mı söveyim?
Hastaneye tekrar- Anana, anama sür. Ne anama sürüyor?
Anan nerede?
Anam nerede bilmiyorum.
E nasıl bulacağız?
Bilmiyorum bu orospu çocuğu.
Ya Can'ın nerede olduğunu öğrenirsek ananı da bulabiliriz.
Can'ı öğrensene de Can'a çok önemli bir şey var senin, senin yanına geleceğim.
Elbet bir Spotify'ı, bir Spotify'ı bir şeyleri vardır. Oradan tek o linki alıyorsunuz. O ananı sikeyim. <laughs> Linki ananı sikeyim. I D'yi alıyorsunuz, Instagram'a yapıştırıyorsunuz.
beş yüz altmış altı beş yüz yetmiş yedi elli sekiz olarak çağrılar o.
Oğlum ben... Ne doyayım?
Bir şey söyleyeceğim.
Yanımda aranan biri var.
Bir şey söyleyeceğim. Tuana'nın saç, saç rengini yapmadık hepimiz. O, o...
Hayır ya. Yapacak.
Kaç lan kaç.
Mesela bazı yerlerde ortalar daralıyor, oralarda ortadan geçmeni istiyorum.
Necati abi de mi TikTok'a başlıyor?
Buralarda böyle ikili olanlarda fark etmiyor. Bunlar da orta.
Tamam, biz Necati abiyle şey yapacağız, TikTok'a yapalım.
Yani kanalı ortasından takip ediyorsun, öyle düşün. Yapmanı istediğim şey bu, kanalı takip et aslında. Aynen bu.
Bu
Hayali bir çizgi kolay. Varmış gibi düşün ortasında buranın.
Bura çok kolay da yani. Sonu sıkıntı. Son iki yeri o kadar. Onun dışında çok kolay burası.
Tabii bunun gibi ortadan geçemeyeceğin yerlerde kenardan geçebilirsin.
Ha siktir, G T A'da kurumuş boğazım. Abi gerçekten orada bari salsın pastayı ya. Ayıp ya. İnanılmaz ya.
Bu ikisi en zoru. Göreyim seni.
Senin <laughs> senin süreceğin işin de
Nasıl anlamadım?
Bana söyledim diyorum. Onu... Lan ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Ya gerizekalı bu çocuk. Yemin ediyorum gerizekalı ya.
Bunun feat'i nerede yazıyordu ya?
Karabibin de geri dönüyor şehre.
Bunun feat'i nerede yazıyor chat? Motoru yükselmiyor lan.
Nasıl yüksel? Niye yavaş çalışıyor? Ama sen de.
Ya şu an bozuk helikopter.
Nasıl bozuk? Duman atıyor. Atmıyor. Atıyor mu?
Dumandan daha büyük bir sıkıntımız var.
Nasıl daha büyük
T P P'den geçemiyorum ben.
Başpolisim. Leo başpolisim. Başpolisim.
Ee, göremiyorum yere.
Ben sana kırılmam dedi. Olsun, ben özür dilerim dedim.
Aferin sana.
İyi yapmışsın, çok iyi yapmışsın.
Evet.
Ee, hadi getir bakalım. Hanım, hanım keleşi getir.
Getiren bey.
Getiren bey diyor ya bir de. Annem de delirdi.
Yemin ediyorum var ya, şu sahneyi bana yaşattığın için Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Baba sen harbi tam kurmuzun ailecek artık. Ha, Godfather seni.
Bitti ya.
Demez mi?
Ne yapıyorsun Sofya?
İyi, iyiyim. Ee, sen...
Ben de iyiyim, çok sağ ol, teşekkürler.
Baba.
Efendim?
Can abime çok benziyor.
Ya onu deme Ya onu deme.
değil mi? Değil mi?
Aşırı benziyor.
Evet evet, bu Can abinin arkadaşı.
Ha.
Evet.
Can benim manita olur ya.
Aynen. Bu kim?
Oo.
Bunun adı ne biliyor musun?
Can da mı gay?
Bu Kim Ryder bu.
Kim Ryder?
Aha, İsmim kim, soy ismim Ryder.
İşte bu.
Genelde ismimle hitap ediliyor.
Ha. Kim?
Söyle, dinliyorum.
Kunteper, Kunteper. Gücenme düşünsünler, mükemmel yürüttü sen, düşünsüne yürüdüm, hep yükseldim sünürken, güvendim bürütüse, hiçbir değil sürüsüne, hepsine gül yüzüne, hasretini üzülsünler. Hadi gel.
Şu saatten sonra siksen gelmem, sesini sikeyim seni.
Ya.
Ne dedin, ne dedin?
Kaplancığım senin resmin çekildi mi?
Çekildi.
Tamamdır. Kimliğinde falan var değil mi?
Bak bakalım Melek.
Oh.
Bak bakayım Melek.
Melek hocam nerelerdesiniz ya?
Şu anda gidiyor.
Mesut senin resmin çekildi mi?
Çekildi.
Tamam.
O nasıl bir animasyon?
Bilme.
Ya kapat. Bir daha öyle gösterme, ödüm koptu.
şey
Ananı sikeyim.
Hiç lezzetli değil bu kurabiye.
Ö, lan lan durun bir yerimi ısırmayın bir dakika. Ben şurada pusu... Lan o.
Oh oh. İyi iyi.
Aa.
Malzeme sağlam.
Dur geliyordur.
Yüz yuvarlak.
Victory daha iyi lan bu arada. Asıl sana
Ya daha iyi de şimdi kovalamacı sahnesi için neden?
Aa, gülsem mi ağlasam mı bilemiyorum. Neden hep benim başıma geliyor, neden?
Dur zaten orta katta mıyız? Yok, üst kattayız. Of. Vallahi hep benim başıma geliyor böyle şeyler ya.
Ercan abi.
Heh.
Bak Allah beni kuş edecek, tamam mı? Bak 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 hareketim kuş olacak. Bak böyle uçacağım abi böyle, tamam mı? Kanatlanacağım böyle. Böyle, böyle bir koyacağım havadayken böyle.
Benim canım acıdı.
Abi.
Aa.
Biri benden <laughs> bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Adam çok işlerden.
Etmezlerse burası.
Direkt bana kafa attı direkt.
Direkt ne? Kafa attı. Aha.
Direkt nasıl kafa attı? Çekirdek mi tutuyorsunuz?
Ha.
Bana, bana da verseniz.
Ha, buyurun.
Çekirdek
Afiyet olsun. Ayrılana kadar bayılana.
Abi tüm departman gelsin istiyorsanız.
Agalar selamın geliyorlar zaten.
Halay mı çekeceğiz?
Zaten geliyorlar. Aha.
Vallahi bir tane helikopter çıktı, bir tane deniz devriyesi çıktı, bir tane daha buraya araba geldi.
Oo, bakayım. Yeter Denizden mi geliyor?
Abi ordu ordu çağır.
Yeter mi? Kesti mi?
Karadan karadan gemi mi üreteceksiniz arkadaşlar yani?
Abi bir şey, bir şey diyeceğim.
Mustafa sen hangi arabada indin lan?
Etinden korkanın kemiğini sikeyim.
Ben mi?
Çağırmasın adam değil.
Ha, solda araba varmış çok
Aha.
Bir tane
Yani yapacak bir şey yok.
Polise hakaret de var.
on sıfır sekiz olan bir ekip daha gelebilir mi benim konumuma?
Ne yapıyorsunuz lan?
Evet,
Oha!
Sana mı soracağım oğlum ne yapacağımı? Bak,
Ne yapıyorsunuz? Yani burada bizi...
Hudson sesini duyuyor musunuz arkadaşlar?
Neyi? Oha!
Çalışıyor.
İndir.
Bir dakika şöyle... O, o ne lan?
Bak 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 bak.
Hazır mısınız arkadaşlar çıkış yapmak için?
Hayır.
Yok. Hazır değil.
Bence Güvenli.
Niye?
Ebesindeki.
Değil mi? Ben, bence de.
Ne yapak oğlum?
Hepimiz Victor biriz hadi.
Bir şey diyeceğim, bunlar biz bizi siker vallahi amımıza koyarlar.
Hepsi Victor. Hadi çık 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 çık.
Çıkarsak sikeriz.
Hızlı Çıkalım.
Bak helikopter helikopter amımıza koyarlar.
çıkalım. Çıkalım, Çıkalım. Çıkalım. Ulan şuna bak ya. Ne yaptık lan biz? Adam mı öldürdük lan? Bu kadar geldiniz.
Yavaşça çıkabilirsiniz.
Haydi yürü.
Allah'ım sen bize güç ver.
Ben bileyim mi? Direkt bizim direksiyonun elinden kimse yok.
Ya arabanın neyse.
Kilidine bastım be, bekle be.
Otomatik kilit varmış. Ne yapak yani?
He.
Öyle.
Amına koyayım.
Yok benden.
Ben de şimdi devam et.
Aa. Amına koyayım hepsi geliyor. <laughs> Lan hepsi geliyor. Aha ambulans da takıldı.
Sol.
üçteyiz, kuzey tarafındayız.
Düz git. Lan dön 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 artık dön.
Edim iki on seksen.
Nazım dalga mı geçiyor?
<laughs> Baya, baya bir kafayı karıştırıyoruz şu an.
Tarafındayız, kuzey.
Düz git düz git düz git.
Atlayış rampasına doğru gidiyoruz.
Yerdeyiz. Git git
Atladık.
Gördük. Gördük. Dur tut bize girecek dur lan öne git. Şükrü sende bir slowluk var harbiden.
Evet ben yavaş yavaş uçuyorum.
İndi biri.
İndi. Arabadan indi. Koşuyor.
Evin kapısını bir açıyorsun. Adamın tekini karşına görüyorsun. Adam tam sen evin kapısına...
Hayır canla bizi görüyorsun. Canla bizi
Dur e e tamam e.
Canla aynı benle Ryder'ı görüyorsun. Canla Ryder'ı görüyorsun. Senin karını çatır çutur sikiyoruz ya şöyle diyoruz. Senin kocan böyle sikebiliyor mu? Ne yaparsın?
Kardeşim valla o karı yani o kişi annen olacağı için sıkıntı yok.
Oğlum anne mi başkası? Ee?
Ama aşık olduğum kişi odur belki.
Ve bir dakika dur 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 bir şey eksik anlattın. Tam girdiğinde kadın da şey diye bağırıyor. Evet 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 diye bağırıyor.
Ay öyle diye bağırıyor. Ne olur?
Evet.
Tamam ben koca bak kocan seni böyle sike bak kocan seni böyle sikebiliyor mu? Bak dur dinle. Evet diyorsa demek ki sikebiliyorum.
Ay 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 ay.
Vala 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 vala. Vala vala.
Ay ay.
Abi beni almadınız diyor.
Salan salan.
Orospu çocuklar.